Dikkat dikkat! Dijital dünya sizi oltaya getirmeye çalışanlarla dolu. E-posta, S M S veya sosyal medya her yerdeler. Hatta bu dolandırıcılık şeklinin bir adı bile var. Phishing, yani oltalama anlamına gelen phishing nedir ve kendimizi nasıl koruyabiliriz? Ne yaparsak oltaya gelmeyiz. Garanti B B V A ile aradığınız soruların cevapları bu videoda. Phishing nedir, nasıl anlaşılır, korunmak için neler yapılır sorularını yanıtlamaya başlıyorum. Phishing yani oltalamada dolandırıcılar hedeflerine ulaşmak için mail, sosyal medya veya S M S kanallarını kullanırlar. Amaçları da şudur: dijital dünyada işlem yapmak için kullanmak zorunda olduğumuz parola, kredi kartı bilgisi, hesap numarası gibi kişisel verilerimizi ele geçirmek. Her şeyin başı dikkat. Bu saldırılardan korunmanın ana formülü bu. Bazı yöntemler var ki uyguladığınızda saldırılara karşı bir kalkan görevi görür. Peki nedir bunlar? Gelin beraber bir yol haritası çizelim. Arkadaşlar en başta şunu söyleyeyim. Ne olursa olsun kimseyle bankacılık ve kart bilgilerinizi paylaşmayın. Unutmayın, hiçbir kurum kişisel bilgilerinizi mesaj veya mail yoluyla istemez. Bir not daha, e-posta, sosyal medya ve diğer hesaplarınız için kullandığınız şifreleriniz farklı olsun. Gelelim mail, sosyal medya veya S M S yoluyla yapılan saldırılarda neler yapılacağına. Şüpheli bir mail aldınız diyelim. Önce nelere bakmalısınız? Gönderenin mail domainine bakın. Yani mail adresine. Muhtemelen gönderen kurumun resmi domaini kullanan bir adresi olmayacaktır. İmla hatası var mı diye inceleyin. Çok büyük olasılıkla bu tarz e-postalarda mutlaka birden fazla imla hatası bulunur. Sizi bir başka sayfaya yönlendirmek için bir link göndermiştir. Bu linke kesinlikle ama kesinlikle tıklamayın. Sosyal medya üzerinden bir mesaj aldınız ve bu mesajla ilgili tereddütleriniz mi var? Bu hissinize güvenin. Mesaj bir yakınınızdan gelse dahi kendisine farklı bir yerden ulaşıp mutlaka teyit alın. İmla hatası kontrolünü burada da yapmalısınız. Mesajdan gelen linke tıklamak mı? Sakın. Dünyanın herhangi bir sorununun çözümüne ortak olacağım derken phishing saldırganları ile uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarınızda iki faktörlü kimlik doğrulaması kullanmayı da es geçmeyin. Telefonunuza bağış ve kampanya çağrısı içeren S M S'ler aldığınızda kaynağın doğruluğunu sorgulayın. Resmi numara olup olmadığını mutlaka kontrol edin. Tüm bunlara ek olarak şu uyarıyı da yapmam gerekiyor. Kafeler ve havalimanları gibi yerlerde bulunan herkese açık ağlarda dijital bankacılık gibi finansal veya resmi işlemler yapmayın. Merak edilen sorularınızın cevapları ve Garanti B B V A'daki yenilikler için bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.